İsmim Tunahan Onhan. otuz bir yaşındayım. Balıkesir Edremit'ten geliyorum. Stajlarımı tamamladıktan sonra kariyerime yurt dışına devam ettim. İki Michelin yıldızlı restoranlar, bir Michelin yıldızlı restoranlar ve kruz gemilerinde çalışma fırsatı yaşadım. Kendimi bildim bileli bu işi yapıyorum. Ama burası çok farklı bir yer. Farklı olup fark yaratmaya geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk şefim.
Evet, seni ortaya alalım. Yüksek sesi seni tanıyalım.
Şefim ismim Tunahan Onhan. Balıkesir Edremit'ten geliyorum. Tekirdağ Turizm Otelcilik Mutfak mezunuyum. Ee, stajlarımı tamamladıktan sonra kariyerime yurt dışında devam ettim. Yaklaşık on iki on üç yaşından beri bu işi yapıyorum.
Yurt dışında nerelerde çalıştın?
Şefim e, ilk etapta yurt dışında kruz gemisinde çalıştım. E, kruz gemisinde bir sezon çalıştıktan sonra e, Avusturya Salzburg'a gittim. İki Michelin yıldızlı bir şefle beraber çalışma fırsatı yaşadım. Johanna Maya kendisi. Bir süre onunla çalıştıktan sonra Almanya'ya geçtim. Almanya'da Johann Lafa ile beraber çalıştım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Kendi restoranımı açtım. Pizza restorantı.
Oo.
Evet, Edremit'te küçük bir restoranımız var. Böyle.
Devam ediyor mu restoran?
Şu an devam etmiyor. Ee, yer değiştirdik. Ee, ama devam etmek istiyorum. İnşallah MasterChef'ten sonra devam etmeyi düşünüyorum.
Peki Tunahan, e, Michelin Yıldızlı restoranlarda çalıştın.
Evet şefim.
Neden döndün Türkiye'ye?
Ee, şefim, eşim de aşçı benim. O da en son Barcelona'daydı. O da Michelin yıldızlı bir restoranda çalışıyordu. Ab- Abak'ta.
Ne güzel. Peki ikinci soru geliyor o zaman.
Tamamdır.
Ülkenize dönmek istediniz, kendi yerinizi açmak istediniz. Bunu başardınız.
Evet şefim.
Neden MasterChef'e geliyorsun o zaman?
Şefim, e, MasterChef'e yani liseden beri hep bütün arkadaşlarım ve çevrem e, kendi buraya beni yakıştırdılar.
Sen yemek yapmaya başladın mı?
Yok, başlamadım şefim. Ürünlerimi çıkarttım sadece.
Oğlum sana kimse böyle bir şey demedi.
Tamam başladın o zaman. Beş dakika hadi, tamam hadi.
Başladı, beş dakika başladı.
Okey şef.
Tunahan, eşi katıldı mı MasterChef'e?
Hayır şefim, katılmadı.
Niye? İstemedi mi o?
Yok şefim.
Niye istemedi?
O biraz utangaç.
Ha, öyle mi? <laughs>
Evet.
Sen değil misin?
Ben biraz daha ona göre daha girişkenim.
Ne yemek yapıyorsun onu konuşamadık. Yemeğe başlayınca sen aynı anda konuşacağız.
Evet şefim. Çok özür dilerim şefim. Şefim ne yemek yapıyorum? Kokoreç ekmek yap.
Kepçe salatası mı yapıyorsun?
Kokoreç ekmek yapıyorum şefim.
Kokoreç ekmek.
Evet şefim. Yeni nesil bir kokoreç ekmek hazırladım sizlere.
Senin yaptığın değil mi Danilo bu?
Evet. Sifonda ekmek.
Fransızlar ba- bagnet diyor bunu. Ben de böyle kendi yorumumu katmak istedim şefim.
Denedin mi bunu?
Evet şefim, denedim.
Yani hayır, denemişsindir mutlaka da beş dakikada yapılabilirliği, yemeğin dakikalarını falan hesapladın mı?
Evet şefim.
Güzel ve enteresan bir deneme yapıyorsun. Bakalım sonucu nasıl olacak?
Umarım güzel olur şefim.
Böyle bir şeyle geldiğin zaman burada bu çok riskli bir şey. Ciddi ciddi hesap yapmak lazım.
Neler oluyor Danilo? Rapor ver bize.
Şu anda şefim e, üç kaşık ile yağ girdi. Maalesef iki tane çöp attı. E, şu anda yeniden e, deniyor şefim.
Sadece bir tanesi mi tuttu? Oo.
Aslında benim şef tabağı görseydi bunu nasıl çıkartabilir ben orada söyledi. Ama yapmıyor. O içinde o kaşıktan çıkmak biraz zorlanır. Kesinlikle yuvarlak olamayacak istediği gibi yani.
Sen kaşığın tersini mi kullanmıştın?
Ha şefim o şey, öncelikle kaşık sıcak olmalıdır. Sonra bir tık da altında yağ olsun. Üstünde koyduktan sonra ama biraz kaşıkta hafifçe battırırsın, sonra üst kısmı koyarsın. Zeminde kalkıyor böyle yapınca, sonra koyuyorsun. Yoksa orada şey yani metal olduğu için yapışıyor yani. Son bir dakika. Pişsin ki ha. Çiğ olunca.
Evet şefim. Şu biraz daha iyi gibi.
otuz saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gerçek taş ha. Tabak değil, gerçek taş.
Gerçek taş değil mi? Bakalım mı?
Tabii ki şefim.
Şimdi istersen tabakta en azından bir anlat ki bir analım mı ne yiyoruz?
Evet şef. Ee, benim en sevdiğim sokak yemeği kokoreç ekmek. Ee, ben de Balıkesir'den, Edremit'ten geliyorum. Bizim oranın coğrafi işaretli bir ürünü kuzu. Kuzunun da kokorecini kullanmak istedim. Böyle kendi yorumumla bir kokoreç ekmek hazırlamak istedim. Fransız bagnet tarzı. İçerisine, e, kokorecin içerisine de yaptığım e, iç harca da e, sap kereviz, kurutulmuş domates, üzüm suyu kullandım. E, onları bağladım hepsini beraber. Üzerine de yine bizim yöresel mihaliç peynirimizden rendeledim.
Mihaliç peyniri bu kremanın içinde mi?
Evet, e, iç dolguda şefim, kokorecin içinde. Ve havyar yaptım. Şalgamdan, acı şalgamdan.
Pişti mi?
Şefim bence pişti çünkü içerisinde gaz olduğu için daha hızlı pişiyor. Biraz daha fazla durabilirdi ee, ama pişti.
Taşı yıkadın değil mi güzel?
Evet şefim, taşı uzun süre fırında beklettim. Onun haricinde kaynattım buraya getirmeden önce. Taşı da Kaz Dağları'ndan getirdim. Hem yöresel bir sunum olması açısından hem de görsellik katması açısından taşta servis etmek istedim. Kaz Dağları'ndaki dere kenarlarında.
Havyar ne havyarı?
Havyar da e, şalgam havyarı şefim. Biraz da acı yağ ekledim içerisine. E, biraz daha acımtırak bir hal almasını istedim. Aynı kokoreççilerde e, bize kokoreç ekmek yerken Acı biber turşusu verirler. O yüzden ben de böyle bir yorum katmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi Tunan aşırı panikledi.
Evet şefim. Evet.
Zaten kendi kafaya göre bile yemek yapmaya başladı. O kadar <laughs> panikledin yani.
Evet şefim, birazcık. Burası gerçekten çok farklıymış. Yani dediğim gibi on iki yaşından beri benim elim bıçak tutuyor. Fakat bu atmosfer gerçekten farklıymış. Ee, bunu da yaşayarak öğrendik. Ama ben yine de çok mutluyum. Tabağımdan da memnunum.
Ben biraz ortadayım. Fikir güzel. Yapılış fikire kadar güzel değil. Ama ben sana evet diyorum.
Çok teşekkür ederim şefim.
Yemeğe tutkun olduğu aşikar. Çok iyi fikirlerim var. Ama bunu beş dakikada yapabilmen için bunu en az elli kere denemen lazımdı. İlk denemelerini burada yapmak değil.
Aslında denedim ama burada biraz heyecanlandım. Gerçekten dediğim gibi MasterChef çok başka bir yermiş. Hep böyle söylüyorlardı, yorumlarda görüyorduk. Yani bunu burada hissettim. Ee, ama alışacağımı düşünüyorum. Daha ilerleyeceğimi düşünüyorum. Sizlere daha çok şey gösterebileceğimi, kendimi kanıtlayabileceğimi düşünüyorum şefim. Umarım bir şansım olur.
Pratik, pratik heyecanı yener. Pratik yaparsan artık onu sürekli o kadar çok yapman lazımdı ki bunu. Pratikle hiç heyecan heyecan olmasa da bir daha yaparım, olmasa da bir daha yaparım. Pratik yener heyecanı. Ee, o yüzden daha çok pratik yapman lazım. Fakat e, düşünce müthiş. Ee, fikir çok başarılı. Ee, yiyebildiğimiz kadarıyla lezzetli bir tabak. Ee, ben evet diyorum.
Çok teşekkür ederim şefim.
Yani şimdi tabii buraya gelmiş olduğun tabak, öncesine çalışmışsın, bir planlama yapmışsın. MasterChef'in zaten en zor tarafı burası. Bazı hayal ettiğin şeyler tam istediğin gibi olmayabilir. Ama bir taraftan da büyük cesaretin var. Ee, cesaretli bir tabakla buraya gelmişsin. Tabağı yediğimizde de e, lezzetleri aldık. Ben de evet diyorum ve seni üç evetle Edremit'e uğurluyoruz.
Çok teşekkürler şef.
Hadi koş.